Evet, teşekkür ediyoruz. Antalya'dan tüm izleyenlerimize iyi günler dileyelim. Antalya'dayız. Takımların kamplarını takip ettik. Artık yavaş yavaş da bu sürecin sonuna geliyoruz. Süper Lig başlıyor. Altler başlıyor hafta sonu itibariyle. Şu anda Samsunspor'un kamp yaptığı oteldeyiz. Kırmızı Beyazlar Cuma gününe kadar burada kalacaklar. Onlar da pazar günü karşılaşacakları Amed Sportif maçı için Diyarbakır'a geçecekler. Samsunspor'un kamp yaptığı otelde Samsunspor'un yeni transferi Aytaç Sulu'yla birlikteyiz. Tecrübeli stoper Samsunspor'a imza attı. Öncelikle hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Aytaç, senin için yeni bir serüven başlıyor. Bundesliga 2, Bundesliga tecrübelerin oldu. Çok tecrübeli bir oyuncusun bu anlamda. Tecrübeli bir savunma oyuncusun aynı zamanda. Darmstadt'ta bir projeyi gerçekleştirdiniz. 3. Lig'den Bundesliga'ya uzanan bir süreç oldu senin için. Benzer bir projede Samsun'da var, Samsunspor'da var. Seni buraya getiren şey neydi? Çünkü Süper Lig ekiplerinden, üst liglerden çok teklif aldığını da biliyoruz. Biraz burayı açar mısın bizim için?
Tabii Süper Lig'den teklifler geldi. Görüşmeler de oldu medyalarıyla. Ama işte dediğiniz gibi Samsunspor Kulübü'nün bu projesi beni yani çok beğendim. Onlar beni ikna etmeye çalıştı. Bayağı bir yük verdiler bana. Ama eninde sonunda anlaştık ve bu projeyi hep beraber Samsunspor olarak, takım olarak ve taraftar olarak inşallah bu sene şampiyonlukla bitirip bir sene sonra da projeyi tam bitiririz.
Tam olarak takımındaki, tabii daha yenisin ama atmosfer nasıl? Camia olarak taraftarın ilgisi sana nasıl?
Çok bir profesyonel takıma geldim. Yani, futbolcular çok samimi. Hemen herkes konuşmaya başladı benimle. Tabii ki benim buraya gelmemle biraz Almancam da fazla kuvvetli değil, iyi değil. Ama takım arkadaşlarım bana yardımcı olmaya çalışıyor. Çok iyi de çalışıyorlar. Bugün ilk idmanıma çıktım. İyi bir takım, yetenekli bir takım ve genç bir takım. 33 yaşına gelmişim, tabii ki tecrübemle biraz da abilik yapmak zorundayım. Bunu da yapacağım. İnşallah Samsunspor'a faydalı olurum.
Hı hı. Almanya'dan da böyle bir <clears throat> vedayla ayrıldın. Darmstadt senin için çok güzel bir video hazırlamış. Kendi sosyal hesabında arkadaşların, takım arkadaşlarının birçok vedasını da paylaşıyorsun. Nasıl bir Almanya serüveni oldu senin için? Artık Türkiye'de nasıl bir serüven bekliyor seni?
Tam Türkiye'dekini bilmiyorum da galiba 6 sene bir takımda, bir kulüpte kaptanlık yaptın. Çok iyi arkadaş yaptın. Herkes seninle samimi. Tabii veda biraz zor geçti. Konuşmalar ve veda konuşması biraz Biraz
Duygusal, duygusal oldu.
aynen uzun sürdü, duygusaldı ama böyle Instagram hesabımda mesela bana yollayan eski takım arkadaşlarımı tabii ki iyi bir şekilde veda etmişim demek ki. Son 6 sene iyi bir iş yapmışım orada.
Güle güle kaptan diye uğurladılar seni.
Aynen. O yüzden inşallah oradaki becerdiğim, yapabildiğim işleri burada Samsunspor'da da yaparım.
2015-2016 sezonunda attığın gollerle de Bundesliga'da adından pek çok söz ettirdin. 30 yaşındaydın ve 2016'nın yazında da Avrupa Futbol Şampiyonası vardı. O dönemde yapılan röportajlarda sana sorular geliyordu tabii ki. Fatih Terim'in dönemin teknik direktörüydü. Ondan bir teklif, bir davet bekliyor musun diye olmadı. O dönemdeki duygularını da biraz bizlerle paylaşabilir misin?
Tabii ki orada bayağı bir formda performans gösteriyordum. 30 yaşında. Yaşlı da değildim, genç de değildim. Almanya Bundesliga'nda 34 maçın 32'ni 90 dakika oynadım. Bayağı da bir gol sayısı var.
8 gol attın. Ki en çok gol atan savunma oyuncularından biri olarak gösterildin o dönem.
Aynen, Avrupa'da galiba en iyi, en çok gol atan.
Evet, Avrupa'da.
Nasip değilmiş bana milli takım. Tabii ki üzüntü yaşadım ama futbol bu. Hocanın kararlarını
Saygı duymak.
saygı duymak gerek. Tabii ki ben de saygı duydum. Ama söyleyebilirim ki bir telefon bekliyordum aslında yani.
Peki Samsunspor tabii camiasıyla çok güçlü bir takım. Özellikle iç saha maçlarında 20 bin ortalamayla oynuyor. Şimdiden bir heyecan başladı mı sende ilk saha maçında, ilk iç saha maçında nasıl bir atmosfer düşlüyorsun?
Şimdi bir ilk deplasman maçı var. O daha önemli bizim için. Sezona evet, ikinci yarıya iyi başlamak istiyoruz. Diyarbakır'daki 3 puanla Samsun'a geri dönmek istiyoruz. Ondan sonra Samsun'daki ilk iç saha maçını konuşabiliriz ama bizim için en önemlisi şimdi Amed Sportif Kulübü'ne karşı 3 puanla geri dönmek.
Hı hı. Yavaş yavaş da röportajın sonuna geliyoruz. Samsunspor hedeflerini söyledin. Camiaya en azından bir seslenişin olur mu, bir mesajın olur mu? Herkes şampiyonluk bekliyor. Herkes artık ilk önce tabii birincilik, sonra da Süper Lig bekliyor. Genel olarak bir mesajın var mı?
Biz takım olarak, kulüp olarak zaten her şeye odaklanmışız. Bizim bu projeyi yapmayı düşünüyoruz ve yapacağız da. Bunu pazar günü oynayacağımız maçla başlatacağız. Ve Allah'ın izniyle 1,5 sene sonra Süper Lig'de oluruz inşallah.
Teşekkür ediyoruz. 1,5 yıllık da sözleşmem var.
Ben teşekkür
Süper Lig'de belki de seni göreceğiz. O tecrübeyle hem Samsunspor'u hem takımı görmüş olacağız. Çok teşekkür ediyoruz samimi açıklamaları için.
ederim.